Sizin düşünceniz nedir bu son çıkan yasayla alakalı?
Şöyle söyleyeyim, aslında A K P hükümeti geldiği günden bu yana işçilerin geçmişten gelen bütün haklarını gasp ederek daha da ileriye giderek devam ediyor. Şimdi kıdem, daha önce kıdemden önce kölelik düzeni olan kiralık işçi yasasını çıkaran hükümet kendileri. Şu anda da özel sektöre zaten işsizliğin ne safhaya geldiğini herkes biliyor. Kıdem tazminatını otuz gün üzerinden yatırıldığı bir süreçte daha da iyileştirecek yerine bunu on dokuz güne indirip on bir günü de işçiden yatırma gibi çalışmaları var. Biz buna izin vermeyeceğiz. Kesinlikle. Çünkü zaten işsizliğin kol gezdiği bir ülkede kiralık işçiliğin arttığı bir düzende burada e, işverenler işçileri daha fazla çalıştırıp, daha çok sömürüp, daha az ücretle çalıştırma yoluna gideceklerdir. Bunun biz tartışmasını doğru bulmuyoruz. Ee, bir işçi olarak da buna izin vermeyeceğiz. Bedeli ne olursa olsun. Çünkü biz kendimizden çok çocuklarımızın geleceği olan bu kıdemin gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Bakın her yıl bu süreçte her yıl geçmişe dönüp baktığımızda elli yıldır kıdemle ilgili emekçiler alanlara çıkıyor. Yani pişirip ısıtıp ısıtıp önümüze koyulan bir çalışma. Ee, Bununla ilgili bizim e, düşüncemiz net olarak şu, emek sınıfı olarak, işçi olarak siz de bir emekçisiniz. Biz geleceğimizi e, gasp edilmesine izin vermeyeceğiz kesinlikle.
Ko- Dokunmasınlar abi. Kıdem tazminatımıza dokunmasınlar.
Dokunacaklar ama biliyorsun değil mi abi artık?
Biz de dokunuruz sonra.
Ee, Cumhurbaşkanımız iyi düşünüyor. Bence normaldir ya aslında. Ya daha kaybolmamak için, garanti olmamak için iyidir aslında ama
Bölecekler ya ama sıkıntı o diyorlar. Bölüp verin.
bazı bazı muhalifler tepki gösteriyor. Ben, bana göre iyidir ya. Ben baktım, kontrol ettim. Ee, neden şimdi örneğin ben ya Allah korusun istifa ederse o para içeride kalır ama onlar, adamlar da bazı e, taşeron olduğumuz için şey uyduruyorlar. Yok işte işi beğenmedim. Yok işe geçerler. Bir takım sıkıntılar olduğu için bence hükümetin verdiği kararı iyidir ya. İyi görüyorum şahsen. Bir taşeron bir işçi olarak.
Siz destek, destekliyor musunuz o yasayı?
Destekliyorum tabii yerinde yani. Aslında anasında kaybolmamak içindir yani. Şimdi daha önce üç sene önce Migros'ta beni, beni de çıkarttılar, tazminat verdi. Keşke vermese, çıkarmasaydı yani. Şartlar daha güzel oranın yani. Migros'un yani.
Peki bu eskiden toplu bir para verimi vardı. Artık o verilmeyecek, takside bölünecek deniyor. İtiraz edenler de buna itiraz ediyor zaten. Hani para e, toplu şekilde verilirse hiç olmazsa bir mal alırız ya da bir malın peşinatını veririz tarzında.
Doğru ya, bir yandan iyidir aslında ama e, yani hükümetin verdiği bütün adımları arkasındayız ve iyi beğeniyoruz işçi olarak yani.
Diyorsunuz ki mutlaka bir güzellik vardır. Başkan çıkarttıysa.
Olması lazım zaten yani e, Sayın Cumhurbaşkanımıza ben teşekkür ederim orada. Gerçekten yani iyi, iyi adımlar atıldı bu pandemi sürecinde.
İşte bütün destek çıktı. İşçiler hepsi para verdi. Hiç çalışma evinde üç ay evinde de adam para alıyor yani. Şimdi e, işçiler alıyor mesela, hiç çalışma evinde yatıyor, para alıyor gene yani.
Kim alıyor efendim?
Başka geçmiş hükümetler hiç vermiyordu maalesef. Hep ezi geçiyordur yani.
Siz nasıl alabildiniz mi para bari korona döneminde?
Ben hayır ben çalıştım, ben sürekli çalıştığım için çalıştığım için ben alamadım mesela.
Ha, siz çalıştınız mıydı korona? Etrafınızda var mı çalışmadan para alan birisi korona?
Tabii çok var yani. Örneğin bizim iş yerinde adamlar çalışmadan üç ay yattılar, alamadılar yani.
Özel şirket mi bu?
Ya onlar kadrolu.
Devlet.
Tabii devlet kadro. Yani işi kadro yani iş yerin kadrosu yani. Yani normaldir yani böyle hükümeti gerçekten yani bu on numara.
Bu hükümete itiraz edenler, muhalefet edenlerin sıkıntısı ne abi?
Ya zaten geçmişleri bir şey yapmadılar işin. Hep kaos yarattılar, hep şey yarattılar. Ondan sonra şimdi hükümet başarılı olduğu için kampanya kararları çalışmaya çalışıyor. Yok şöyle böyledir, yok şöyledir. Ya saçma saçma şeyler yapıyorlar.
Beyefendi, kıdem tazminatı kimsenin hakkı yok. O insanların emeğiyle senelerce çalıştığı o emeğe karşı kimse saygısızlık yapamaz. Emek, bu emek, emek kazananındır. Kimse onun elinden alamaz. Sizin elinizde nasıl ben bu kamerayı, şey, e, mikrofonu ve kamerayı alamıyorsam, onlar da kimsenin elinde o tazminatını alamaz. Senelerce emek eden bir insanın o emeğin karşılığının ver, alınması gerekir.
Bölüp pörçük vereceklerini söylüyorlar efendim. ona on beşe bölüp.
Ben ben bir eğitimci olarak ben kırk üç yıl çalıştım, emeğin karşılığımı aldım. Ama bunlar çalışan o işçi kardeşlerimize, memurlarımıza emeklerin karşılığını vermeleri gerekir.
Onu yapmaya kimsenin hakkı yok ya. Ben kıdem tazminatını kıdem parça parça yatırılmadı. Benim ömrümden bir seferde gitti o. Hak edeni alacak. Bundan sonrası için yatsa geçerli olur.
Bugün hatta gösteri vardı konakta. İşçiler toplanmıştı bu konuyla alakalı.
Herkes eyleme gidecek. Her, herkes gidecek. Hepimiz gideceğiz. Hepimiz çalışıyoruz. Herkes eyleme gidecek. Herkes ona umut bağladı. Ev alacak, çocuk okutacak, evlendirecek. Sağlığını tedavi olacak. Ben yıllarımı vermişim bir devlete. Bu hükümetin değil, hiç kimsenin gücü yetmez. Padişahlık sistemi gelse de gücü yetmez. Burası Mustafa Kemal ülkesi. Bir insan tuttuğunu koparır bunlar. Boş ver. Gün geldi mi uyanırlar bunlar. Şimdi biraz mal gibi yatsınlar. Kuyruğuna bastım herkes uyanır.
Kıdem tazminatı işçinin hakkıdır. Asla ona el uzatılmamalıdır. Kıdem tazminatına kim eğer bir el uzatıyorsa hem işçiye hem de gelecek nesillerimizi en büyük düşmanlığı yapmaktadır. Bunu dokunulmamalıdır. Bugüne kadar bunca fon kuruldu. Bu fonlar ne oldu? Paralar nereye gitti? Ben de bir emekliyim. Defalarca bizden para kestiler ama o paralar uçtu gitti, yok orada bir şey.
Biz işçi emeklisiyiz ama yani tabii ki karşıyız yani insanların emeği, alın teri.
Yani gariban insanların, ama bu normal yani bir ülkede tek adam sisteminde normal yani. İnsanların emeği, alın teri nereye gidiyor hesap soran yok. Şey yok yani, bir sistem yok yani.
Bu kadar muhalefet partisi var efendim. Onlar sizce soramıyor mu hesap?
Yok, muhalefet partilerinin hiçbirisini de beğenmiyorum gerçekten yani. Yani ama meclis yok yani, o adamların da suçu yok. Meclis o, e tabii yeni sistemde hiçbirisinin bir fonksiyonu yok yani.
Yeni sistem, yeni
Milletvekillerine boşuna para veriyorlar <laughs> altı yüz kişi. Hiç gerek yok yani. E bir şeyleri yok yani, adamların herhangi bir fonksiyonları yok. Ancak o ona bağırıyor, ona bağırıyor. Yani adamın dediği, dediği oluyor yani.
Kıdem tazminatı işçinin aslında sigortasıdır. Ona birilerinin el koyması bence hiç doğru değil. Yılların birikimidir, onun geleceğidir. Yani böyle bir konuda karar merci çalışanlar, emekçiler olmalı. Ee, bunlardan geri alınmaması lazım. Yani yıllardır bunun için mücadele ediliyor. Bunların elinde alalım diye. Ee, bu doğru bir karar değil. Onaylamıyorum.
Eee, kıdem tazminatı olmazsa olmaz. Yani işçinin olmazsa olmazı. Bunun için de gerekli bütün mücadele verilecektir. Ben halkımıza güveniyorum yani bu konuda.
beşe ona on beşe bölüp vereceğiz diyorlar ay ay.
<laughs> Ya versinler, neyi verecekler, veremezler. Yani o verse de bir anlamı yok. Hiçbir şeyin anlamı yok. E, hak gittikten sonra hiçbir şeyin geri dönüşü olmaz. Yani bunu da bırakmayacağımıza inanıyorum ben ya.
İşçinin güvencesi bu. Onların e, yarın bir gün işten çıktığı zaman e, güvencesi dediğimiz şey. Yani onların alınması onları ciddi bir şekilde sarsacağını düşünüyorum. Herhangi bir güven, yani kıdem tazminatı ile ilgili e, yapılan düzenlemenin tamamen yanlış olduğunu düşünüyorum. E, bir vatandaş olarak bence bir an önce vazgeçilmesi gerekiyor.
Vallahi kıdem tazminatı birden insanlara, işçilere verse daha güzel olur. Yani gıdım gıdım verse kıymetini kalmaz. Bunu, bu senin de.
Yani artık bölüp bölüp verecekler yeni yasaya göre.
Vallahi yeni yasaya göre işçileri mesela insanlar halkı öldürüyorlar. Yani elindeki beş kuruş para adam yirmi yıl, otuz yıl hizmet yapıyor. O parayı da elinde yani söndürüp veriyor. O para yani bir şeye yaramıyor. Ama toplam versen en azından insan kendi o parayla kendi hesabına göre bir şey yapar yani.
Sen yıllarca insanları çalıştır çalıştır kıdem tazminatı diye ondan sonra da hakkını verme. Öyle şey mi olur mu? Hani bunlar adaletli, hak hukuk diyorlardı. Nerede bu? Öyle bir şey diyemeyeceğim.
Vallahi işte devletin yine bir insanları böyle bir tuzağın içine çekiyorlar. Yani insanların başka neyini alacaklar onu da merak ediyorum yani. Neyi kaldı ki? Doğru bir şey değil. Kimse kı- kıdem tazminatını eee, almamaları lazım.
Direkt verildi mi ona göre insanların alışverişi var.
Yapacak bir şey yok.
Ev
Ya zaten işçilerin sırtından dönüyor bu ülke yani. Başka kimin sırtından dönüyor? İşçi emekçilerin sırtından alıyorlar işte. Bununla ilgili ne söyleyebilirim ki? Yani bu, bu işçiler olmasa bu ülke nereye gidecek bu farkında değil.
Ya zaten insanların bir tek bir kıdem tazminatı var, bir işçinin, emekçinin. Onu da alıp yani kendilerini çalıyorlar, öyle diyeyim ben sana. Onu da alacak götürecek adam yani. Kendi evine götürecek. Başımızdaki insanlar, öyle diyeyim. Ha ben işçiyim. Çiftçiyim aynı zamanda. Tabii hem işçi, işçiyim hem çiftçiyim. Belediye işçisiyim. Çiftçilik yapıyorum. İşte onun için savaş veriyoruz. Alsancak'tan geliyorum şu anda. Hatta şeyden geçtim, vapurla geçtim buraya. Yani bu şeyden inşallah ha, duysa bile zaten hani farkındasınız yani işte ne bileyim bu tekel işçisi olsun, E Y T olsun, bunların hiçbirinin sesini kimse duymuyor zaten.
etkili olur mu? Nasıl? Duyarlar mı sesini?
Bizim sesimizi de duymazlar. Ha, duyarlar ama işlerine gelmez. Öyle söyleyeyim ben.
Şöyle söyleyeyim size, kıdem tazminatını insanlara bölüp bölüp vermesinler. Lütfen rica ediyorum. İnsanlar işini bitirdiğinde yirmi beş yıl olduğunda işveren parasını versin. Yani öyle beş on olur mu? İnsanlar onun için savaş veriyor zaten. Yapmasalar iyi olur bence. Lütfen rica ediyoruz yapmasınlar. Ben emekliyim kardeşim, beni ilgilendirmiyor. Ben altmış iki yaşındayım. Ama o insanlara yazık etmesinler. Versinler. Tabii üzülüyorum ya, neye üzülmeyeceğim? Öyle şey mi olur? Vereceksin, adamlar da ihtiyacını giderecek. Ee, tabii canım, çocuğuna bir şeyler alacak, bilmem ne yapacak. Onu parti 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 adam ölecek gidecek. Onu ondan sonra para gitti. Rica ediyorum lütfen, adam bitirmiş. Bir ay sonra parasını hesabı yatar, iş biter. Ne kadar güzel olur değil mi?
Yani yirmi beş sene bana şey vermişsin, hakkım benim. yirmi beş sene sonra yok yaş vuruyor, bilmem ne vuruyor. Haklı millet yani.
Emekli olmak bile artık elli tane
Ya bana bile ya on bir sene vurdu bak. altı bin üç yüz günüm var, on bir sene vuruyor. Artı bir de
E Y T çıksa hemen emekli olursunuz değil mi?
çıkarsa iyi olur. Ama çıksa ne olacak ki? Vereceği bir lira, bir buçuk lira. Bir buçuk bile vermiyor. Sıkıntı. Allah bu milletin yardımcısı olsun.
Ya kıdem tazminatı bizim geleceğimiz, bizim çocuklarımızın geleceği. Yani kız- kıdem tazminatı giderse e, yani gitmemeli.
Bölünüp bölünüp verilecekmiş efendim.
Ya bölünüp bölünüp verilecek.
Bölüm.
Hayır, yani şu anda mevcutta neden rahatsızlık duyuluyor? Yani şu andaki sistemde zaten e, emekli maaşları çok düştü. Bir emekli maaşı en az asgari ücret olmalı. Şu anda emekli olan arkadaşlarımız bin beş yüz bin dört yüz lira ve daha aşağısında ücret alıyorlar. Yani bunu ya ben kabul etmiyorum, yani kıdem tazminatımın E, kendi yani şu anda sistem nasıl istiyor onu da biliyorum. İşte emekli olduktan sonra bir kısmı bir kısmı önce altmış yaş. Ama şey e, kıdem kalktığı zaman işçinin bir iş yerinde düzenli çalışma şekli olmayacak. Yani işveren çok çabuk e, işine son verebilecek. Çünkü kıdemi yani bir şey yok yani onu bağlayan bir durum yok. Zaten belli altmış yaş yetmiş yaşında insanlar emekli oluyor. Yani bu ülkede kırk yaşından sonra kimse kimseye de iş vermiyor yani. Yani kıdem tazminatımız kalsın.